Buhranlar, üzüntüler, acılar hayatın bir gerçeği. Hepimizin acısı var. Terk ediliyoruz, acı çekiyoruz. İş hayatında istediğimiz yere gelemiyoruz. Çocuklar derseniz onlar da sürekli üzüyor. Ama bunun bir çaresi var. Ne mi? Lahmacun. Lahmacun yiyin. Acılı, bol acılı bir lahmacun. Her gün sabah akşam yiyin. Ve bu sizin acınızı gözyaşları olarak aksın gitsin. Bir ruhunuz ferahlasın. Acı yiyemiyor musunuz? O zaman mutlaka fast food yiyin. Her gün aynı saatlerde bir fast food saatiniz olsun. Kendinizi ödüllendirin. Ne diyor diyetisyenler? Sık sık yiyin. Bunu yapın. Acılarınızı bu yolla atın ve gitsin. Bunlar işe yaramadı mı? O zaman o sizi üzen kişinin böyle görüntüsünü gözünüzün önüne getirin ve onu yediğinizi hayal edin. Bol ketçap ve mayonezle bakın ne güzel gider.